Merhaba değerli arkadaşlar. Her İngilizce öğrenmek isteyen birinin karşına çıkan mutlaka bu 12 tane İngilizce tensleri hakkında biliyoruz ve her zaman dert oldu. Bu videoda sizinle birlikte tek seferlik tek bu videoda ihtiyacınız olacak ki bu konuyu tamamen çözeceksiniz. Çünkü talep ettiğiniz en çok olan videolardan bir tanesi budur ve bugün en basit şeklinde neyle uğraştığımızı, neden bunu dert olduğunu hızlı bir şekilde onu parçalamak istiyorum. 12 tane tense var. Bu 12 tane tense'ler de aslında bakarsanız A grubu, B grubu, C grubu ve D grubu altında düştü. Ve bakarsanız aslında simple, continuous, perfect ve perfect continuous diye bir şey var. Yani hepsini mesela işte böylelikle gruplandırmadığımız zaman kafamız bayağı karışıyor. Onun için ben de en mümkün şeklinde, en basit şekilde bunu yapacağız. Ki 4 tane grup ve her grubun altında 3 tane bir parça var. Bu şekilde anlatımda inanıyorum ki size daha kolay gelecek ve fark edeceksiniz ki gerçekten düşündüğümüz kadar ve abarttığımız kadar zor değil. Amacım sizinle birlikte adım adım bir şekilde bu dersi yapacağız. Kendinize öyle bir özgüven işte yükselecek ki hissedeceksiniz ki demek ki yapabiliriz. Sürekli beni takip ediyorsanız biliyorsunuz ki sürekli ben sadece 4 tane tense ile yani yapın diyorum. Present tense, present continuous, future tense and past tense. Çünkü genelde bir Türk için kendini ifade etmek için bu 4 tane tense'lerle kendinizi ifade edebilirsiniz. Yaptığımız hareketler ya geniş zamandan konuşuyoruz, sürekli yaptığımız şey. Şimdiki zaman, şimdi yapıyorsan, gelecek zaman, gelecekte yapmayı planladığın bir şey hakkında konuşuyorsun veya gelecek zaman. Tamam, bu 4 tane işiniz görecek ama aslında 12 tane tense var. Bilmekte bir fayda var. Onun için Gamel Hoca, ben de bugün sizinle birlikte en basit şekilde bu gramer tense'i işte anlatacağım. Bu sayfa gördüğünüz bu sayfa English Best 360 kursundan bir sayfadır ve birlikte bakacağız. İngilizce tensleri 12 tane var. Birincisi simple diye bir ifade var. Simple. Ve her parçanın altında da present, past and future var. Yani şimdi, geçmiş ve gelecek. Öyle düşüneceksin. Her parçanın 3 tanesi bahsettiğim şey şu an, geçmişi ve gelecek. 3 tane zaman dilimi var. Şu anki yaşadığımız yani geçmişi ve gelecek düşüneceksin. Onun için simple var. Simple'ın adı altında present, past, future. Continuous yani devam eden. Onun da şimdi mi, gelecek ve geçmiş. Şimdi perfect yani mükemmel. O da present, past ve future'sı var. Perfect continuous. Perfect ama devam eden, o da onun present, past ve future. Şimdi yavaş yavaş bence anlamlı olmaya başladı. Demek ki aslında olay simple, continuous, perfect ve perfect continuous. 4 tane büyük ana konular var ve onun altında da present, past ve future. Öncelikle örneklerle bir gidelim.
Simple'ın altında, continuous altında, perfect altında ve işte perfect continuous. Ondan sonra aşağı ineceğiz ve anlayacağız. Ne zaman kullanıyoruz? Niçin böyle kullanıyoruz? Şimdi simple present dediğimizde basit şimdiki zaman. Yani I play tennis. Tenis oynarım. Öyle bir bakın. Sonra aşağı ineceğiz. Ne zaman kullandığımızı işte yapacağımız için şimdi hızlı bir şekilde okuyorum. Bir bakın ne fark oluyor ki burada ki görün. Simple past, basit geçmiş zaman diye bir şey var. I played tennis. Tenis oynadım. Geçmiş zaman. Simple future. I will play tennis. Tenis oynayacağım. Simple ifadesi unutmayalım. Türkçe'de basit, yani basit şeklinde kendimizi ifade ettik olarak düşünün. I play tennis. Tenis oynarım. I play tennis. Tenis oynadım. I will play tennis. Tenis oynayacağım. Bu kadar basit anlattım. Hepsini anlayacaksın. Şimdi veya sürekli tenis oynarım. Yeni zaman olan bir şey. Ha, tenis oynadım. Okey, tenis oynadı. Gamel bitti. Az önce geçmiş oldu. Tenis oynayacak. Ha, Gamel sonra tenis oynayacak. Şimdi continuous tense'lara bir gelelim. Onun adı altında da present, past ve future var. Şimdi gelecek ve geçmişi de var. Birincisi de bir bakalım. Present continuous bir bakalım. Şu anki sürekli zaman. Şu anki yaptığımız bir hareket. I am playing tennis. Tenis oynuyorum. Yani past continuous, geçmişteki sürekli zaman. I was playing tennis. Tenis oynuyordum. Geçti ama öylesine böyle bir başladı geçti diye değildi. Devam etti ama şu an olmuyor ama devam etti. Oynuyordum mesela. So tenis oynuyordum. Tabii ki perfect'lara gelince başka bir şey çıkacak. Onun için fazla söylemeyeceğim burada. Aşağı ineceğiz. Future continuous. I will be playing tennis. Tenis oynayacağım veya tenis oynuyor olacağım. Yani gelecekte olacak bir şey. Ama ben sana söylüyorum ki belki beni aradığında tenis oynuyor olacağım. Okey. Aradığında demek ki bu hareketi yapıyor olacağım. Otobüse bindin. Bana geliyorsun. Diyorsun ki saat 5'te ben orada ulaşacağım Beşiktaş'ta ve diyorum ki geldiğinde belki derste olacağım. Yani derste olacağım ama derste sadece başlamış bitmeyecek. Devam ediyor olacak. Düşünmeniz lazım. Demek ki future continuous, yani gelecekte ama sürekli devam edecek olan bir şey. Gelecekte devam edecek olan sürekli ve devam eden bir hareket olacak. Şimdi perfect tense. Perfect kelimesi ne anlıyorsunuz? Perfect, mükemmel. Şimdi diyor ki perfect Present. Şimdi tam zaman. I have played tennis. Tenis oynadım. Şimdi soracaksınız ki geçmiş zaman ile farkı ne? Bakacağız. Past perfect. I had played tennis. Burada have ifadesi var. Burada da had ifadesi var. I will have played tennis. Burada demek ki başka bir kuralı var. İşte burada kafamız artık işte karışmaya başladığı nokta oluyor. Ve şurada perfect continuous, şimdiki tam zamanın sürekli hali. Bu da I have been playing tennis. Tenis oynuyorum ve hala devam ediyorum. Okay. Yani geçmişte başladı, sürekli devam etti ve hala da yapıyorsun. Mesela bunu present continuous. Şimdi past perfect continuous. Geçmiş tam zamanın sürekli hali. Hepsine dikkat edersin, sürekli bir ifade var. Demek ki devam eden bir şey. I had been playing tennis. Tenis oynuyordum. O ve o an devam ediyordum. Yani demek ki o an devam ediyordu. Bunu daha açıklayıcı bir şekilde aşağı inince göstereceğim. Onun için hızlı bir şekilde son bunu okuyorum ve artık tek tek hepsini işte aşağı ineceğiz. Şimdi gördük değerli arkadaşlar. Demek ki 12 tane tensleri 4 tane ana gruplara yapabiliriz. Simple. Onun present, past ve future'sı var. Kapattık. Continuous, devam eden. Onun present, past ve future'sı var. Okay. Perfect. Onun present, past ve future'sı var. Ve perfect continuous onun present, past ve future. Şimdi kendi dilimiz Türkçe'de bunun daha anlamlı olması için ne bilmemiz lazım? Birincisi simple present. Diyor ki genel gerçekleri, alışkanlıkları, rutinleri ve kalıcı durumlar için kullanıyoruz. Yani I play tennis every Saturday. Sürekli yaptığımız şey. Türkçe'de bunun ismi geniş zaman. Sürekli yaptığımız bir şey. Genel gerçekler, alışkanlıklar. Güneş batar, doğar. Ben çalışırım. Yani I leave, the sun rises, she goes to school, okula gider. Bu genel, genel olan şeyler. Bunun ismi simple present. Basit olan şu anki bir durum. Sonraki simple past. Geçti, yapıldı ve geçti. Basit bir geçmiş. Geçmişte bağlayan ve biten eylemler için kullanıyoruz. Çay içtim, bitti. Dün tenis oynadım. I played tennis yesterday. Basit, oldu, bitti. Bir şeyle bağlamıyor. Her şeyi kopardı, bitti. That's it. Sonraki ifadesi simple future, basit gelecek zaman. Bu da diyor ki Gelecekte gerçekleşecek eylem için kullanıyoruz. Gelecekte ben çay içeceğim. Bu dersten sonra tavuk döner yiyeceğim. I will eat tavuk döner, chicken wrap diyoruz. I will eat tavuk döner. Bitti. Basit. Şu an yaptım. Gelecekte yapacağım veya geçmişte yaptığım bir şey. Onun için basit dediğimizde simple, present'i var, past'ı var ve future. Bu genellikle kullandığımız bir şey. Burada fazla zaman şey yapmayacağız. Continuous'u bir bakalım değerli arkadaşlar. Continuous tense dediğimiz zaman present tipi bakalım şu an. Present continuous. Diyor ki şu anda veya şimdiki zamanda meydana gelen eylemler için kullanıyoruz. Şu an ne yapıyorum? Çay içiyorum. I am drinking tea. Bizim örneklerimizi bir gidelim. I am playing tennis right now. I am playing tennis right now. Şu anda tenis oynuyorum. Şimdi oluyor. Acaba past continuous geçmiş ama devam ediyor. O da nasıl bir şey? Geçmişte belirli bir zamanda devam eden eylemler için kullanıyoruz. Belirli bir zamanda. So, I was playing tennis when it started raining. Burada da belirli bir zamanda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bir şey oldu ve zamanı da söylemek istiyoruz. Ama onun zaman diliminde de bir şey yapıyorduk. Onun için örnek şu. I was playing tennis. Ben tenis oynuyordum. Yağmur yağmaya başladığında. So yağmur yağmaya başladığında çay içtim diye değil. Tenis oynadım diye değil. Tenis oynuyordum. Demek ki tenis oynama sürecini devam ederken tam o sırada da yağmur yağmaya başladı. Demek ki geçmişte bir şey ama bir süreliğine devam etti. Bu şekilde düşünebilirsin. So Türkçesi diyor ki yağmur yağmaya başladığında tenis oynuyordum. Bir zaman dilimi var. Geçti, bitti. Şu ana ile alakalı bir şey kalmadı. Geçmiş ile alakalı kalmadı. Sadece o sırada devam eden bir hareket vardı. Umarım anlaşıldı. Bunun ismi past continuous. Geçti ama geçmesi öyle bir anlık bir hareket değildi. Devam eden bir hareketti. Şimdi future continuous tense ise it is used for an action that will be in progress at a specific time in the future. Gelecekte belirli bir zamanda devam edecek eylem için kullanıyoruz. O da dediğim gibi I will be playing tennis at 5 p.m. tomorrow.
Yarın saat 5'te tenis oynayacağım. Oynayacağım diye değil. Saat 5'te olduğunda tenis oynuyor olacağım. Çünkü belki ben saat 4.30'da başlamış olacağım. 5'te beni aramayı düşünüyorsun. Diyorum ki o zaman da tenis oynuyor olacağım. Yani oynuyor olacağım. Demek ki gelecekte olacak bir şey ama gelecekte bir seferlik olup olmayacak, bitmeyecek, devam edecek bir şey. Onun anlamı bu. Demek ki continuous tense dediğimizde devam ediyor. Present dediğimizde şu anki devam ediyor. Geçmişte past dediğimizde geçmişte devam eden zaman diliminde geçti de ama bir süreliğine devam etti ve ancak bitti. Gelecek ise gelecekte devam edecek bir süreliğine o anda beni aradığında derste oluyor olacağım, derste olacağım, ders veriyor olacağım. So yarın beni arayacaksın. Saat 6'da mı arayacaksın? Belki ben saat 5.30'da ders başladım. 6'da hala ders veriyorum. Demek ki gelecekte devam edecek olan bir hareket. Buraya kadar umarım anlaşıldı. Şimdi baba olan taraflarına bir gidelim. Şimdi perfect tense. Burada tam dikkatinizi işte istiyorum değerli arkadaşlar. Ve bu sistem English Mastery System'in sisteminden anlatıyorum size. Bu kursu size belki demo ders olarak size gösterebilirim. Bu sistemin içinde bütün bu konular bu şekilde anlattım. Demo dersi isteyen herkese bunu veriyorum ki görün English Mastery System niye katılmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Sizinle birlikte tek seferlik bir ödemeyle Gamel Hoca'nın sistemine erişim sağlayacaksınız ve ayda sizinle bir toplantı yapıyoruz. So, perfect tense. Burada dikkatinizi istiyorum değerli arkadaşlar. Perfect tense. Belli bir zamana kadar devam etmiş olan bir eylem. Belirli bir anda önce sonuçlanmış eylem. İngilizce zamanlarda perfect kavramı have artı V3 şeklinde kullanılıyor. Şimdiki perfect kavramı present, şimdiki zaman, past yani geçmiş zaman ve future. Belirli bir zamana kadar devam etmiş olan eylemler, belirli bir anda önce sonuçlanmış bir eylem. Yani burada biraz daha şey oluyoruz. Zamanı biraz netlik yani işte kazanmak istiyoruz. Belirli zamanın bir şey oldu ve belirli bir zamanda işte sonuçlanmış. Onu göstermeye çalışıyoruz. Birlikte bir bakalım. Birincisi, present perfect. Yakın geçmiş zaman, şimdiki zamanla bağlantısı olan bir geçmiş eylem için kullanıyoruz. Az önceki baktığımız tüm tense'lere bakıyorsunuz ki başlamış, bitti. Şu an ile bir bağlantısı yok. Perfect'lerde geçmişte başlamış olabilir. Şu anki ile bir bağlantısı olacak. So birlikte bir bakalım. Present ise diyor ki present yani şimdi yakın geçmiş olduğu için yakında Ve şimdi ile de bir bağlantısı var. Örnekten bir bakalım. I have played tennis before, so I know the rules. Daha önce tenis oynadım. Bu yüzden kuralları biliyorum. Daha önce tenis oynadığım için şu an kuralları biliyorum. So, şu anki kuralları bilmemin sebebi az önce ya daha önce tenis oynadığım için. Yakında bir geçmişim oldu ve şu anki zamanın benim kazandığım bu eyleminden dolayı ona bağlantısı yapıyorum. Past perfect. Use buradan okuyup ki yukarıdaki ile kıyaslama yapmak istiyorum. Geçmişte belirli bir noktadan önce gerçekleşen eylemler için kullanıyoruz. Past. Geçmişte belirli bir noktadan önce gerçekleşen, bu şu yakın geçmiş değil, geçmişte bayağı ve oradan gerçekleşen bir eylem ile bağlantı kullanıyoruz. I had played tennis many times before I joined the club. Kulübe katılmadan önce çok kez oynamıştım. Peki şu anki bir eylem yaptım. Ben kulübe katıldım ama onu katılmadan önce çoktan çok geçmişteki bir eylemleri yapmışım ki ancak şu an katılıyorum. Yukarıdaki ise present, yani daha önce oynadım. Yani hala devam ediyor gibi olabilir. Çok yakında. Çok yakında tenis oynadığım için kuralları biliyorum. Past ise oh, ben şu an geçti. Ben tenis kulübüne katıldım. Geçmiş zaman. Ama bu geçmiş zamanı da daha önceki geçmişteki belli bir noktada yaptığım o sürekli o tenis oynadığım için oynadıktan sonra ancak ben kulübüne katıldım. Yani ki burada da bir geçmiş zamanı var ama iki tane geçmiş zaman görüyoruz burada. Ki bir tanesine daha açıklama vermeye çalışıyor. Tenis kulübüne katılmadan önce çoktan şey yapıyorum. Ve buradaki bilmenizi istediğim şey V3 diye bir şey var. Tüm İngilizce fiilleri V1, V2 ve V3 var. 1. Eat. Yemek yemek. Ate. Yemek yedim. Eaten diye bir şey var. Speak. Konuşmak. Spoke. Konuştum. Spoken. V3. Bu V3 her zaman öğrenci sorar ki ne zaman kullanıyoruz? İşte burada kullanıyoruz. İngilizce'deki o perfect tense'ları için kullanıyoruz. Ve kuralı şu. Eğer present'tan konuşuyorsan have veya has ve V3 fiilini ekliyorsunuz. Past tense ise had ve future tense ise will have olarak yapıyorsun. So, şu an daha anlamlı olmak için son örneğini okuyorum ve ben daha başka bir örnek vereceğim size. Future perfect. Use it for actions that will be completed before a specific time in the future. Gelecekteki belli bir zamandan önce tamamlanacak eylemler için kullan.
So, by next year, I will have played tennis for 5 years. Tenis oynuyorum. Ama 5, yani 5 yıl olmasına sonraki yıl o zaman 5 yıl olacak. Evlisiniz. 9. yıl. Seneye 10. yıl yani işte olacak. O zaman diyorsun ki sonraki yıla bizim 10. yılımız olacak. Geçmişten başlamış ama konuşmak istediğin nokta 10 yıl olarak saymak istiyorsun. O zaman gelecekte tamamlayacak olan, geçmişte başlamış olan bir olay hakkında konuşurken öyle yapacaksınız. İngilizcenin karmaşık olan tarafı işte bu. Sadece bu. Çünkü Türkçe'de farklı şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. So önümüzdeki yıl 5 yıldır tenis oynamış olacağım. So it's like mesela tıp okuyorsun. 5. yıl, 6. yıl geçeceksin ve bir kişi soruyor ki sonraki yıl doktor mu olacaksın? Yok, sonraki yıl 6. yılımı tamamlanmış olacağım. Tıp okumayı bugün başlamadın. 6 yıl önce başlamışsın ama gelecek yıldaki veya gelecekteki tamamlayacak olan bir eylemden bahsetmek istediğinde perfect future olarak kullanacağız. Şimdi son olan perfect continuous. Sanki yukarıdakiyle benziyor ama arasındaki bir fark var. Bunlara bir bakalım. Present continuous is used for ongoing actions that started in the past and continues to the present. Geçmişte başlayan bir şimdiye kadar devam eden eylemler için kullanıyoruz. Buradaki continuous ifadesi var. Demek ki o da devam ediyor, bitmiyor, devam ediyor, devam ediyor olduğu için burada devam etmek kelimesini aklımıza tutalım. Yukarıdaki yani perfect başladı, devam etti, bitti ama süreliğini de belli etmek istiyoruz. Şimdi perfect continuous ise buradaki diyor ki birincisi present perfect continuous. Yani present şimdiki, perfect netlik göstermek istiyoruz ama devam ediyor. Diyor ki geçmişte başlayan ve şimdiye kadar devam eden eylemler için kullanıyoruz. Yani not geçmişte bağlayan ve şimdiki zamana devam eden olaylar için kullanıyoruz. Geçmişte başlamış, belli bir şeyini gösterdik ki geçmişte başladı ama devam ediyor şu ana kadar. So örnek, I have been playing tennis since I was a child. İşte bu. Bu cümleyi daha çok aslında kullanıyoruz. I have been living in Turkey for 6 years. Türkiye'de 6 yıldan beri yaşıyorum. Dan beri ifadesi. So I've been living in Turkey for 6 years. Geçmişte başladı bu yaşama sürecimi ama devam ediyorum ben. Perfect timing söyledim. Perfect olarak yani 6 yıl o net bir zaman söyledim size.
Devam eden süresi ne? Devam ediyorum dan beri. Ve present olması hala burada olmam için. So present perfect continuous. Şu an hala Türkiye'deyim. Perfect olması 6 yıldan beri olarak o zamanı belli geçmişte başlamış olan o zamanı söyleyebilmek ve hala devam etmesi continuous yapıyor. Present perfect continuous. Present hala Türkiye'de yaşıyorum. Perfect olması zamanı 6 yıl önceden başladığım için ve continuous hala devam ediyorum. 6 yıldan beri Türkiye'de yaşıyorum. Present perfect continuous'un mantığı budur. Cümlemiz I have been playing tennis since I was a child. Çocuğumdan beri tenis oynuyorum. Oldu mu? Şimdi past perfect continuous. Past perfect continuous diyor ki geçmişte belirli bir noktaya kadar başlayan ve devam eden eylemler için kullanın. Geçmişte belirli bir noktaya başlayan, belli bir noktaya kadar başlayan ve devam eden eylem için kullanıyoruz. Burada past gördük. Belli bir zamanda başladı, devam etti, devam etti ama belki bir yere kadar işte bitti. İşte artık o past tense oluyor. Ama o süreliğine de biraz dikkat etmek istiyoruz ki onu söylemek istiyoruz. O örnekten bir bakalım. By the time I moved, I had been playing tennis for 3 years. Zaman dilimi var. Bir devam etmeklik var orada. Ama geçti şimdi. Onun için şu an sorsa ki hala yapıyor musun? Yok. Türkiye'de hala yaşıyorum. Şimdi yaşıyorum. Devam ediyor. Geçmişten bağlayan bir durum var. Onun için perfect continuous tense. Present oldu. Başladı, devam etti ve hala Türkiye'deyim. Ama past perfect tense ise ben Gana'ya dönmeden önce Türkiye'de 3 yıldır yaşıyordum. So, Türkiye'ye geldim. 3 yıl yaşadım. Gana'ya gittim. Ama Türkiye'ye gelip Gana'ya gidişi, bu iki zaman arasında bir devam eden bir geçmişim var. So onu perfect zaman dilimi verdik. Past geçmiş oldu. Continuous devam etti bu süreliğine. İki zaman diliminde geçti. Zaman dilimini gösterdik. Devam etti. Past perfect continuous. Bence daha bu kadar başka bir şekilde <laughs> açıklayamaz. Umarım anlaşılır. Şimdi future perfect continuous. Use this to talk about ongoing actions that will continue up until a specific time in the future. Bu ise başladı ama devam ediyor, devam ediyor, bitmedi ama biliyoruz ne zaman biteceğini. Gelecek. So o da perfect. Çünkü zamanı biliyoruz. Future, gelecekte devam ediyor. Future gelecekte bitecek de ama şu an hala devam ediyor. So perfect future continuous. Diyor ki by next month I will have been playing tennis for 10 years. Gelecek aya kadar 10 yıldır tenis oynuyor olacağım. Aslına bakarsanız demek ki biz daha çok aslında perfect continuous tense'i de kullanıyoruz çok. Perfect continuous tense. Bu cümleler, kalıplar aklımıza kalsın. Perfect dediğimizde zaman dilimine dikkat ediyoruz. Başladı, bitti, başladı, devam etti, bitti. Başladı, devam ediyor, gelecekte bitecek. Öyle düşüneceksin. Perfect continuous present dediğimizde hala buradayım, Türkiye'deyim. 6 yıldan beri Türkiye'de yaşıyorum. Past perfect continuous. Başladı, Ghana'ya döndüm ve Türkiye gelişi Ghana'ya dönene kadar 6 yıl Türkiye'de yaşamış oldum. Başlangıç ve bitişi var ama bir süreliğine bir devamlılık, devam var. Ve ondan sonra future tense gelecekte bitecek. Geçmişte başlamış ama gelecek hala gelmedi ama devam eden bir süreci var. Umarım bu video sizin için faydalı oldu. Ve tekrar hızlı bir tekrarlama yapacaksam bütün bu tensleri sadece 4 tane adı altında. Simple, basit, continuous, devam eden, perfect dediğimiz işte zamanı dikkat ettiğimiz ve perfect continuous zaman dikkat ettiğimiz geçmişte başlamış ve devam eden veya devam ediyor ve devam edecek olan ama zamanı dikkat ettiğimiz konular için kullanıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu video umarım sizin için faydalı oldu. English Mastery sisteminden bakıyorsunuz bu dersi ve bu demo dersi size eğer veriyorsam baktığınız gibi buradaki bu kursun modeli sizinle sadece İngilizce cümle yapısından geçmeyeceğiz. Listening yapacağız. Her dinleme metninde siz hem dinleme yapacaksınız, okuma yapacaksınız ve yeni kelime öğreneceksiniz. Reading kısmı var, speaking kısmı var, vocabulary, 2000'den fazla kelimeler. Bu sistemin demo dersi isteyen diğer arkadaşlar için Gamel Hoca kimdir, nasıl ders anlatır ve bu sisteme dahil olduğunuzda tek seferlik bir ödemeyle English Mastery System'in üyesi oluyorsunuz ve her ayda Gamel Hoca ile canlı dersler yapacağız. Artık tek verdiğim kurs budur. Ve benim amacım sizinle birlikte İngilizce cümle yapısını çözmek, İngilizce düşünce mantığını çözmek ve akıcı bir şekilde ve özgüvenle İngilizce konuşmaya başlamak. Umarım bu video sizin için faydalı oldu. Gördünüz. Bence artık fazla zaman beklemeden English Mastery System üyesi olun. Gamel Hoca'nın mobil uygulamasından ve web siteden kolay bir şekilde erişim sağlayın ve benim ile İngilizce öğrenin. Siz de katılın ve bizim aylık canlı toplantılarımız Gamel Hoca ile birlikte olun. Unutma, tek seferlik bir ödeme. Welcome to the English Mastery System. İngilizce dünyasına hoş geldiniz. Gamel Hoca, thank you, see you, bye bye. Let's go. İngilizce dünyasına hoş geldiniz. Gamel Hoca, see you, bye bye.